Allah Celle Celaluhu ruh ve beden arasında işte diyor bir ünsiyet meydana getirdi. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Ey derviş, bilir misin nasıl ulul azim bir peygamber sana gönderilmiştir? Ey derviş, bilir misin? Pes Muhammed'dir bu varlığa sebep. Sıdk ile anın rızasını kıl talep. Bütün mahlukatın yaratılmasına sebep odur. Gel bu peygamberden vize al diyor, vize. Hocam ondan vize alacak mı? E, hep sen zannediyorsun Alman konsolosluğundan alacak, öyle mi? Polisten alacak, Türkiye'den alacak. Sen öyle zannet. E sen vizeyi peygamber verecek sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. O risalet, şimdi Peygamber Efendimizin yüksek kemalatından bahsediyor. O risalet mülkünün padişahı, nübüvvet ülkesinin tek sultanı, cömertlik ve yiğitlik tahtının sahibi, din işinin dayanağı ve sığınağı, Allah ile beraber buluştuğun bir vaktin vardır. Peygamber buyurdu ki benim Cenab-ı Hak'la buluştuğum bir zamanım var. O zamanda aramıza kimse girmez. Ne melek, ne peygamber, ne Cebrail, ne Azrail, yoksa yanar. Kimse giremez. Demek bir sır. Sır bu. Allah öyle bir yaklaşıyor ki o arada kimse giremiyor. Girse gitti. İşte diyor o sırrın, o manevi Allah'la özel buluşup görüşmenin neyi? Dayanağı ve sığınağı olan ve bu güzelliğin, bu yüksekliğin sahibi olan, bu halvetgahın şahı ve sultanı olan, halvetgah ne demek? Allah'la özel buluşma. Halvet olduk diyoruz. Ne demek halvet olduk? Aldık kenara, kapıyı örttük, ikimiz konuştuk diyoruz değil mi? Ona halvet olduk deniyor işte. Gizli konuşuyoruz. Basına hele kapalı. Evet. Levlake levlake sen olmasaydın, sen olmasaydın, rububiyetimi izhar etmezdin mukaddimesinin neticesi. Kainatı yaratmazdın. Meydanının en ünlü bilicisi, Risalet göğünün güneşi, riyaset köşkünün sahibi, cahidil kuffâre ve münafıkîn, vagluz aleyhim ayetinde anlatılan kafirlerle cihad emrinin başkomutanı. Fa'tebiru ya ulul elbab buyruğunu bize getiren sümme dena fetedella fekâne kâbe kavseyni ev ednâ.
Ayeti kerimesinde anlatılan sırların, Allah'a yakınlığın sırdaşın diyor tek adamı. Kimse öyle Allah'a yakın olmuş değil. Kimse Allah'la böyle buluşmuş, görüşmüş değil. Kimse Allah'la böyle bir yay sanki mesafesi kadar yakınlaşabilmiş değil. Niye? Hiçbir mahluk diyor buna dayanamaz. Güneş dayanamaz mı? Ne demek? Güneş nasıl dayanacak? Dağlar hepsi erir gider. Cenab-ı Hak kendisini Musa Aleyhisselam'ın zamanında dağa göstermedi mi? Sümme tecella rabbuhu cealehu dekka. Ne zaman ki Cenab-ı Hak diyor tecelli etti, dağ kendi diyor zatını toz kadar gösterdi, perdeyi aradı adeta. Zatının nuru toz kadar parladı o dağ. Dağ diyor darmadağın oldu, paramparça oldu, ne yaklaşması. Nerede kalmış diyor bir yay miktarı, bir ok miktarı yaklaşmak. İşte bu yaklaşmanın, bu yakınlığın sultanı olan diyor. Evet. El edna doruğunun yükseklerden uçan şahini. Araları iki yay aralığı kadar oldu mekanının yüce şahı. Belki daha da yakın oldu el edna. Belki daha da yakın oldu sırrının tek arifi. Ve evhâ ilâ abdihi mâ evhâ. Allah o anda kuluna vahyettiğini vahyetti. O kadar yaklaşınca, yaklaştırılınca Allah ona vahyetti. Konuştu. Diye diyoruz. Başka ne diyelim şimdi? Kelam etti desek, mükaleme etti desek, herkesin bir Arapçası yok. Kelam mükaleme ne demek bilmez. Konuştu diyeceğiz. Biraz düşük ifade ama çare yok tabii. Vahyetti emrinin muhatabı ve vakıfı. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى. Bu sırrın bir sahibi, Cebrail'i bir sınırın sonunda başka bir inişinde gördü. O sırrın sahibi, o cemalin seyircisi ve mâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. O boş konuşmaz. O kendine ancak vahyolunanı haber verir, söyler. O Gülistan'ın bülbülü olan Hazreti Muhammed'e sonsuz salatü selam olsun. O boş konuşmaz kelamının şeker dilli papağanı, onun mübarek adı anılmak, ona salatü selam ile kısraların, kisralar vardı ya İran kisraları, sarayları yerle bir oldu. Bizans imparatorlarının kasırları yıkıldı, yandı, yıkıldı. O öyle fasih dillidir ki, çok güzel, çok net konuşur. Fasih o demek. Fesahat meydanında ben en fasihim. Çok açık ve seçik, Düzgün konuşurum sözünü söylerse, belagat sanatının aslanları söyleyecek söz bulamaz, dilleri tutulur. Evet. O acizlik parmaklarıyla, acizlik parmaklarıyla ağızlarına mühür vurulur o insanların. O öyle güzel beyan sahibidir ki, güzellik yarışmasında ben daha şirin ve güzelim demekle bir cemalini gösterse, Yusuf Aleyhisselam'ın dillere destan, kadınların parmaklarını doğratan güzelliği unutulmaya yüz tutar. Bir gün Peygamberimizin hanımının yanına kadınlar geldiler. Dediler ya Ayşe, nasıl oluyor ya Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği karşısında kadınlar kendilerine geçip parmaklarını doğradılar. Bu ne iştir ya? Bu kadar kendileri nasıl kaybettiler o güzelliğin karşısında? Ellerini doğradılar ha, kesmediler sadece. Doğradılar, kemiğe indi. Bıçak, kadınlar duymuyor. Akıyor kanlar bütün. Onu sordular. O da dedi ki, benim Muhammed'imin aşkına ne kelleler gitti dedi. Parmak nedir? Kelleler gitti, kelle. O kellesini verenler, o sahabeler, Hazreti Hamzalar, daha nice sahabeler. Niye kelle verdi? Peygamberi olan aşkları yüzünden. İşte ne kelleler gitti. Aşk. Nesibe anamız kocasını, oğlunu, kardeşini Uhud'a yolladı değil mi biliyorsunuz? Dedi sakın ola ki sağ gelirsiniz geriye. Peygambere bir şey olur. Siz de sağ gelirseniz eve koymam sizi. Kadına bak. Şimdiki kadınlar camiye gitme. Ulan savaşa hiç yollamazlar zaten. Camiye gitme ben ne olacağım? E sen de gel camiye. E ben gelmem. E senle mi uğraşacağız? Camiye gitme. Oraya gitme. Buraya gitme. Para verme. Para vermeden, camiye gitmeden, hapse düşmeden, can vermeden, dayak tekme yemeden hangi İslam'dan bahsediyorsun sen? Ne dayak yedik, ne tekme yedik, ne hapis yaptık, ne bir şey. Biraz düşünmek lazım bu, bu işleri. İşte diyor, Peygamberimiz eğer ki diyor, mahlukata karşı olan şu yüzündeki perdeyi kaldırsa da hakiki güzelliği bir gözükse, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği unutulur. Ne diyor Mevlana Hazretleri? Ruşe şud, zurşeni, zati min cihan, ger perdeli sıfat, hud ezhemhe, feru deren. Kendi sıfatlarımın perdesini aşağıya alacak olursam, Peygamberimizin adına, e, Mevlana Hazretleri Peygamberimizi konuşturuyor.
Ben diyor, sıfatlarımın perdesini aşağı alacak olursam, zatımın aydınlığı bütün mükevveratı kaplar. Her tarafı güneş söner, aylar yıldızlar görünmez olur. Ben bir göstersem kendimi diyor. Ey derviş, ona çok salatü selam oku. Aşk ile, şevk ile ona uy. Aklı kenara koy. Zaman, zemin, adet, örf, sülale, ana, baba deme diyor. Arzumun vermiyor. Kocam vermiyor. Hanımım istemiyor. Bir tanesi hacda yıllar önce bir hacı adayına